yirmi Ocak iki bin yirmi altı Salı Resmi Gazete Sayı otuz üç bin yüz kırk üç. Genelge. Cumhurbaşkanlığından Konu: Roman Vatandaşlara Yönelik Strateji Belgesi iki bin yirmi üç iki bin otuz iki. Aşama Eylem Planı iki bin yirmi altı iki bin otuz. Genelge iki bin yirmi altı bir. Roman vatandaşlarımızın kamu hizmetlerinden en etkin şekilde yararlanabilmesi, sosyoekonomik refah seviyelerinin yükseltilmesi ve sosyal uyumlarının güçlendirilmesi gayesiyle önemli politikalar hayata geçirilmektedir. Söz konusu politikalara yön vermek amacıyla ilgili tüm bakanlıkların katkılarıyla Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı koordinasyonunda iki bin yirmi üç iki sayılı Cumhurbaşkanlığı Genelgesiyle yürürlüğe konulan Roman Vatandaşlara Yönelik Strateji Belgesi iki bin yirmi üç iki bin otuz ve I Aşama Eylem Planı iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş ile başta eğitim, sağlık, istihdam, barınma, sosyal hizmet ve sosyal yardımlar olmak üzere her alanda sunulan hizmetlerle Roman vatandaşlarımız desteklenmiştir. Mezkür Strateji Belgesi, Aşama Eylem Planı'nın uygulaması başarıyla tamamlanmış olup, Roman vatandaşlarımıza yönelik çalışmaların devamını temin etmek maksadıyla eylem planının ikinci safhasına geçilmiştir. Bu çerçevede hazırlanan Roman Vatandaşlara Yönelik Strateji Belgesi iki bin yirmi üç iki bin otuz iki Aşama Eylem Planı iki bin yirmi altı iki bin otuz Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi internet adresinde w w w nokta aile nokta gov nokta t r yayımlanacaktır. Strateji belgesi ve eylem planının uygulanmasında merkezde ilgili bakanlıklar ile kurum ve kuruluşlarının, yerelde valilikler sorumluluğunda ilgili birimlerin ihtiyaç duyulacak her türlü destek ve yardımı sağlaması, işbirliği ve koordinasyon ile üzerine düşen görev ve sorumlulukları hassasiyetle yerine getirmesi hususunda bilgilerini ve gereğini rica ederim. on dokuz Ocak iki bin yirmi altı Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı.